Gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve polislere baskın yapıyorum hem de. Şöyle tamam, burada polis yok. Şimdi şurayı bir kontrol edelim. Yokmuş. Tamam, buradaki polisleri zaten katlettim. Daha fazla polisin olması imkansız. Tamamdır. Karakola ilk baskınımızı tamamladık arkadaşlar. Buradaki herkesi temizledim. Şimdi dışarıya bakalım. Dışarı kesin polis kaynıyordur. Olamaz, tam tahmin ettiğim gibiymiş. Şimdi benim hemen bir araba alıp kaçmam lazım arkadaşlar. Ama önce mekandaki polisleri temizleyeceğim. Bana mı ateş ediyorsunuz lan siz? Ha? Bana mı ateş ediyorsunuz? İşte hazır şurada bir araba var, polis aracı. Şunu kap ve kaç. Kap kaç. Tamamdır. Herhalde bana bir şey yapamazlar şu aracı aldıktan sonra. Güzel. Araç patlamadı devresi. Şimdi kaçabilirim. Fazla polis olmana rağmen kaçacağım hem de. Hop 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 hop. Tamamdır. Polis arabası güzelmiş ama güzel ışıldıyor yani. Gördüğünüz gibi ilk karakoldan kaçışımız bu oldu. Şimdi diğer polisler o tarafta, yolun diğer tarafında. Ben arkadaşlar şimdi gizli villama sığınacağım. Gizli villama sığınacağım ve gizli villamı da siz ilk defa göreceksiniz. İnşallah gizli villanın içine giremiyorlardır. Girebilirler ama. Yani riskli bir şey. Ama yine de bu riski göze alacağım. Yani eğer tuzağım, onlara kuracağım tuzak işe yaramazsa, içeri girmeye başlarlarsa işte o zaman batarım. Ya da e, onlar gelecekler ve kapıyı tabii ki de kuşatma altına alacaklar. Ve bu arada ben hiçbir şey yapamayacağım. Olamaz, polisler, bir işinizi bitireceğim. Çekilin lan. Tamamdır. Ama neyse ki bu polisler çok keriz. Yani normal polise göre bunlar daha keriz. Sonuçta bunlar şehir polisi, köy polisleri daha iyi kovalıyordu. Yani yasak bölgelere girdiğimizden beri siz biliyorsunuz. Hoppa, köy polisleri geldi lan. Oha, şomazın burada nasıl işe yarar lan? Tamamdır, şurada bir yer var. Şuraya atla atla, polis gelmeden atla hadi. Tamamdır. Şimdi tamam, olamaz olamaz, polisler doldu taştı villamda. İçeri girebiliyorlar mı? Hayır. Çok güzel. Şimdi her hileyi basacağım. Hem de her hileyi. Weapon'ı bastık. Süper bir silah aldım. Tamam, A K M güzel. Şimdi evimin önünde, arkası her taraf polis kaynıyor. Bu yüzden şuradan birazcık gideceğim. Bir dakika lan. Tabanca falan kurtarmaz. Uzi en iyisi. Da oha lan, polis benim evime girmiş. Gel lan sen buraya. Adi polis. Kimsiniz lan siz, benim evime giriyorsunuz? Ha? Kim var lan orada? Daha ateş ediyorlar. Olamaz. Villama baskın var, lanet olsun. Planım işe yaramadı. İçeri girmeyi başarmışlar. Zaten dört yıldızlar ama daha ne olacağını bekliyordum ki. Tabii gireceklerdi. Olamaz, polis kaynıyor burası resmen. Hepsini temizleyebilir miyim bilmiyorum.
Bakayım, olamaz, orada da var. Tamam. Şöyle. Diğer tarafa da git. Olamaz. Tamamdır. Ölmeyelim de. Ne olur olsun değil mi? Ateş et şu iti. Tamamdır. Tüm itler ölüyor. Birisi de orada. Evet. Tamam. Böyle çömeldiğimiz zaman bizi daha zor vuruyorlar. Şöyle yavaşça gideceğim. Sonuçta buralarda polis kaynayabilir arkadaşlar. Hadi. Yok lan. Var lan. Bir dakika, neredesiniz? Adi herif oradaymış. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Tamam, villam güzel gidiyor. İçinde bir polis falan yok. Zırh. Neyse, şu an gerekmiyor. Şimdi evimin içini te- polislerden temizlemem lazım şu anda. Şöyle. Olamaz, orada iki tane var. Üç mü lan? Yok, ikiymiş. Tamam, bunları da temizledik. Şu anda iyi gidiyoruz. İlerlemeye devam. Kim var lan arkamda? Gel lan gel. Kerata polisler sıkıştırdılar lan beni. Arkadan kaçmam lazım. Yoksa beni yakalayacaklar bu gidişle. Bu sitede olmayı hiç istemiyorum ve sevmiyorum. Şöyle Uzi'nin mermisi de bitmek üzere arkadaşlar. Hatırlatayım. Burası polis kaynıyor. Özellikle burası. Tuzak falan yok, tamamdır. Öne gitmek için fazla sebebim var. Olamaz, orada şerefsiz. Beni mi öldüreceksiniz lan siz ha? Benim villamda bana baskın yapıyorlar. Adi herifler. Neredeyse çıkışa geldim. Olamaz, yanlış yere ateş ediyorum lan. Tamam. Şu iti de öldürelim. on yedi mermim kaldı. Olamaz, ordu geliyor lan şuradan. Olamaz. Öldür şunları, tamamdır. Gebermedin mi lan sen it? Tamam. Hepsi öldü. Yani öyle zannediyorum. Bakalım, belki de ölmemişlerdir. Şöyle. Hah, burası çıkış. Çıkışta da polisler olacaktır. Resmen villama girip sığınamıyoruz bile. Oha. Oha. Oha ve oha. Bu ne lan? Polis kaynıyor villamız. Hoppala. Polislere bak lan. Var mı lan daha başka? Hı? Var mısınız lan? Erkek olun biraz. Şaka şaka, erkek olma, kadın olun. O anlamda da değil de neyse. Tamam. Şu anda kaçmamız daha doğru olur. Şöyle yasak bölgeye falan da girmedim. Kendi arandım lan resmen. Ama ben arandığım gibi kurtulmasını bilirim bu aranmadan. Olamaz. SWAT'lar beni yakalayacaklar. Hayır. Hayır, SWAT'lara yakalanma. Olamaz, araba dönmüyor. Arabanın şaftı kaydı resmen. Hayır. Hayır. Ölemem ben. Hayır. Oo, tamam. Kurtulduk. Az daha ölüyordum arkadaşlar. Ulan arabayı hemen patlatmak olmaz ki. Yakışmaz sizin şanınıza. Ne?
Şöyle iri bir araba alacağım. Tamam. Bu iyi. İdare eder gibi. Gibi. Ulan yakalanmaya pek niyetim yok. Şuradan. Vay polis var. Kapıyı açma niyetinde hepsi. Bunlara hiç uğraşmayacağım bunlarla. Şu dar alandan çıkalım da daha sonrası önemli değil. Tamamdır. Şu anda önemli olan pek bir şey yok. Olamaz, öldürecekler ama beni. Oha lan. Arsız herifler. Olamaz, bunlar SWAT öldürecekler beni. Lan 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 lan. Ölmem. Hayır ölemem. Ölemem. Uuu öleceğim lan. Oha. Fena yardırıyorlar. Bir dakika brom. Bir dakika brom. Kaç lan kaç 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 ve kaç. Kaç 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 kaç. Öleceğim lan. Hayda. Öleceğiz öleceğiz. Öldüm öldüm. Oha kim var lan arkamda? Ben pek onu merak ediyorum da ordu varmış gerçi. Şöyle tamam. Şu herifin arabasını araklarsam olur. Patlasa bile en azından kurtulacağım yani. Başka çarem yok. Şunları bir ez. Olamaz. Ezemedim. Ezemedim. Yakalayacak. Tamamdır. Ulan var ya, arabanın şaftını kaydırdılar yine. Olamaz. Dört yıldız aranmak böyle bir şeymiş demek ki. Olamaz. Öleceğim. Ben buradan nasıl kurtulayım lan? Hem de şu araçla. Hop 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 izin verin bir. Tamamdır. Gördüğünüz gibi aranma maceramız tükenmiyor. Ulan var ya, ben neden aranacak hareket ediyorum ki? Aha durun. Kurtulma noktasındayım. Şu vaziyetle bir arkadaşlar şu an kurtulabilirim. Bir dakika nerede? Tamam. Burası olmasaydı asla polisten kurtulamazdım. Güzel. Şuraya girip arabamın rengini değiştireceğim. Arabanın rengini değiştirince de arkadaşlar ne olacak? Polisler bizi tanımayacak. Bakın şimdi hangisi tanıyor bizi? Şurada bir polis abi var. Selam çakayım şuna. Selam bro, nasılsın, iyi misin? Gördünüz mü, hapisten kaçtık ve kurtulduk polisten. Hiçbirisi beni öldüremez şu an. Biz arabamıza binelim de neyse. Sorun çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ulan az daha yeni polisler arıyordu, kezleri ezecektim. Her neyse, ezmek zorunda da kalmadı. Şimdi tamam. Yani bugün gizem videosuyla karşınızda olmadığım için özür dilerim. Ama bildiğiniz gibi yani fazla izlenme, like gelirse ben de aksiyonlara devam edeceğim. Şimdi hapishaneden kaçtım. Polisleri öldürdüm. dört yıldız aranmadan ve villadan kurtuldum. Nereye çıkıyorum lan ben? Tamam. Şimdi bunu hamburger yiyerek kutlayacağım. En pahalısından. En pahalısından ver.
What does sir desire?
Desire falan diyor. En pahalısından ver abla. En pahalısından. En pahalısı bu mu? on dolar. Aldım.
Lunch your way to bliss, sir.
beş tane alacağım hatta. iki, üç, dört, beş.
Have a wonderful day. I have enjoyed serving you, sir.
Abla bile Wonderful Day diyor. Wonderful Day yani güzel gün demek. Güzel gün geçirdim. Pek güzel gün geçirmedim abla. Sağ ol.
Çıkalım şuradan. Oh be, iyice yedim, karnımı doyurdum. Neyse artık bu kadar da maceramız yeter artık. Dur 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 binme lan. Of, motoru alacaktım. Şöyle. Motor hazır durdu. Şuradaki kadını araklayayım motorundan. Çekil. Bu motor beni. Ne güzelmiş lan, kıpkırmızı kan rengi. Tam benim rengim. Her neyse. Şurada bir drift falan atmak vardı. Aha polis. Şuna sataşmayı çok istiyorum. Vallahi billahi sataşacağım lan. Haydi bakalım biraz polis avlayalım. Haha, polisi vurdum lan. Tam şoförü olamaz, öldürecek de araba. Ulan şu kırmızı aracı yok edeceğim. Gel lan buraya kırmızı araç. Ulan kaçma lan, kaçma kaçma. Şerefsiz. Ulan beni itmek ha, beni itmek. İşte o kırmızı. Bu kırmızı araca ben çarparım çok fena. Gel lan buraya. Kaçma lan. Fena kaçıyor. Polisten bile kurtuldum lan şunun peşine düşeceğim diye. Bakın işte orada. Ne oldu lan ha? Takıldın mı? Gel lan buraya. Gel. Gel buraya. Patlatacağım seni. Vallahi billahi ulan. Ulan mermim bitti, dua et. Şerefsizim, öldüreceğim seni. Ben bu herifi öldürürüm. Gel lan buraya. Gel buraya. Ve bu. Ha ha ha. Bom. Süper. Bakın arkadaşlar şimdi daha normal oldu. İşte şimdi videoyu bitirebiliriz. Şöyle tamam. Arkadaşlar polis saldırısına uğradık. Bence hemen videoyu bitirmeyelim çünkü polisler hala peşimizde. Ulan şu iki yıldızlı aranmadan nasıl kurtulamam lan ben. O öldürecekler bu arada beni. Şunun içine gir, tamamdır. Polislerden hemen kurtulup videoyu bitirmek istiyorum. Bir saniye be abi. Şuradan geçin. Burası nereye çıkıyor lan? Neyse bir yere çıkmıyormuş. Gel bakalım dövmeci. Dövme yaptıracağım kendime. Üf üf kaslara bak lan. Hmm, nereye yaptırsam acaba? Bu arada polisten de kurtulurum yani. Şuradan grow yapacağım. Bu nasıl olur? Parayı bastım. Yap bakalım. Üf üf güzel oldu hem karnıma. Çok güzel olur. Bir tane de şuraya yap abi. Abisi. Dum silah olsun. Bakalım silah işaretiyle üf üf. C J süper gözüküyor arkadaşlar. Süper. İnanılmaz. Tamamdır. Sağ ol be brom. Paranı da birazdan veririz. Şimdiye gerek yok. Ya polisim huzurumu kaçırma arkadaş yani. Niye kaçırıyorsun lan huzurumu? Ha? Bak ballaslar geldi şimdi. Ballaslara bak lan. Lan ballaslar. Siz kimsiniz benim işime karışıyorsunuz? Ha? Kim? Süper kurtuldum lan yine polisten. Tabii ki de yine ne yapacağız? Arabanın rengini değiştireceğiz. Polisler bu arada bizi tanımayacaklar. Ulan var ya şehirde kimseye güven yok lan. Şuradan hemen aranmamızdan kurtulup videoyu sonlandıralım artık.
Şöyle ne renk oldu? Bakayım. Mavi kötü lan. Kırmızı yapmak istiyorum. Kırmızı değil de şöyle bir yeşil kara falan olur. Bakayım. Hmm, sarı da fena değilmiş be. Süper. Polisciğim. Nereye gidiyorsun lan, gel buraya. Polis. Selam. Aleykümselam. Nasılsın? Görüyor musun? Saldırmıyor kerata bana. İşte bak şimdi tam keyif, keyfimdeyim. Ve videoyu güzel bir şekilde bitirme hakkına sahip oldum artık. Nihayet yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini ve uzun videolar gelmesini istiyorsanız o zaman bildiğiniz gibi kanalıma abone olup videomuza da like atmayı unutmayınız. Biliyorum hissettiğiniz bu video kısa oldu ama daha fazla like ve daha fazla izleme gelirse bunun bir yirmi dakikalığını ve daha aksiyonlusunu yapabilirim. E o zaman hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu ballasları bir ezelim. Güle güle ve bye bye. Oha, oyunun şaftı kaydı lan. Oyun kafayı yedi. Kamera böyle olmalıydı, açıldı. Her neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.